Arkadaşlar ilk defa Minecraft oynuyorum. Az önce bir 2-3 dakika bir oynadım. İlk odun kırayım. Kendime güzel bir yer bulup ev yaptım. Yatak falan yapmıştım. Bayağı bir koyun vardı. Yemeklerim de güzel. Burada bayağı 56 tane falan karpuzum var. Deri kask yaptım. Şu pandaya karışmayayım. Papam var. Islık çaldı, bir şey bilmiyorum. Şu şeyleri oduna çevireyim diyeceğim de hepsi birbirinden farklı. Bunu atayım o zaman. Şunu alayım. Yok dur. Bunu alayım. Sonra bunu neyi tahtaya çevirebiliyoruz başka? Bunları. Ha. O zaman bunlar kalsın ya. Bilmiyorum. Saçma bir şey oldu ama. Kim? Bunlar kalsın. Şunu da alayım. Uzun zamandır video çekmiyorum. Bir Minecraft videosu çekeyim dedim. Ev yapacak bir yer. Bilmiyorum ya. Aha papağan. Papağan ne yiyor? Yiyor mu sığır eti falan? Nerede bu? Evcilleştirebiliyoruz mu bunu? Hadi. Nasıl yiyecek? Tohum yer mi? Al tohum yer. Aha evcilleştirdim. Oldu. Geliyor musun? Niye gelmiyor bu benimle? Gel. Gel. Aha geliyor. Gel gel. Aha. Tamam bu benim oldu artık o zaman değil mi? Bakayım geliyor mu? Aa, gelmiyor. Nerede? Neyse gelir illa. Şurada karpuz almayacağım. Bu karpuz şu tahtalar da aynı odun indiriyor inşallah bu. Bilmiyorum. Bir tane kazıp bakayım. Bak nasıl eğiliyoruz ya. Ama tuşları bozuk. Ha. Dur yanlış yere kırdım. Tahta balta olması lazım değil mi? Yeni tarif. Neyse ya farklı bloklar olsun. Yapacak bir şey yok. Bu da meşeymiş. Alalım da güzel bir ev yapalım. Yoksa işimiz zor. Geceleri creeper falan gibi.
Minecraft'ı da videolardan biraz biliyorum. Yani hiç oynamadım hayatımda. Ver şunu. Tamam. Karpuza gerek yok. Bunlar kırık taş mı? Taş değil değil mi bunlar? Yok, bunların kırık taş olması lazım, bilmiyorum. Çubukla kırılıyor mu bunlar? Çubuk hasar alıyor mu? Yok, tamam, alalım o zaman. Bunu su bloğu gösterdi şurada. Alayım. Çıktık, tamam. Ya çok kötü yerde doğdum ya. Hiç ev yapacak bir yer yok. Tekne nasıl yapılıyor? Tekne yapılmasını bilmiyorum. Hemen bugün de yeri değiştireyim. Papan çık bakayım. Tekne, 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 tekne. Hı. Ne olma? Ya bir tane. Bir tane eksik. Bir tane eksik. Aa, bunu yapabiliyorum. Tamam, güzel. Bununla mı kırıyorsun? Evet. Güzel oldu. Tamam, büyük orman teknesi. Tekneye bin. Nasıl gidiyor bu? Bu ikisine bastım, hızlı gidiyor. Bunu sol, bu sağ, tamam. Dur. Tamam. Dur ya. Ben bunu çözemedim. Lan. Niye böyle? Allah Allah. Bunun önü neresi ya? Heh. Dur, ters gidiyoruz. La ilahe illallah. Sol. Tamam. Biraz çözdüm. Şuradan gideyim. Aha, bir tane daha. Lan dur. Tekneye geliyor mu? Aa, burada renkli. O da mı papağan? Üf, ne papağan varmış be. Biz de papağan hayranı değiliz. Aa, suda magma var. Oğlum suda magma mı oluyor lan? Bakayım, gemi var mı? Şu gemi mi? Bilmiyorum. Hiç bilmiyorum valla. Gemilerden hazine çıkıyordu. Ama gemi yakın olmuyordu kıyıya ya. Uzak uzak oluyordu. Aga sürülmüyor, yemin ediyorum sürülmüyor. Bir şey diyeceğim, burada kalsak ne olur akşam? Yani teknede kalsak. Bakayım. Lan bu kabarcıklar neyden çıkıyor? Şunu yazın arkadaşlar yoruma.
Aa, karşıda bir şey var. Ana. Minecraft'ta şaka maka korkutucu. Ya yine girdik duvara. Mesela Herobrine falan sıkıntı. Bir çıkarsa karşıma ama yok diye biliyorum. Kaldırılmadım ya Herobrine oyundan. Vallahi direkt oyunu silerim. Çıkarsa. Çok karanlık oldu. Oyunda el feneri yok mu? <laughs> Gidemiyorum. Ne oldu? Allah Allah. Niye gidilmiyor? Lan iskelet suda. Kaç kaç. Lan hızlı git. Lan bu ne biçim tekne? İki seviyeyim şu an. Değil mi? İki seviye. Hiç mi yok ya böyle güzel bir ev yapabileceğim bir yer? Hep dağ taş. Gece gece vallahi hiç inemem buradan. Şurada bir uyuyayım. Tekneden diyeceğiz. Bunu nasıl alıyoruz? Olmuyor. Genellikle böyle alıyorlar. Bilmiyorum neyse. Koy. Tamam. Ev yapacak bir yer bulamadım yani ilk gün. İlk gün bulamadım. Ha, uyanmışız bu arada. Lan yatak düşmesin. Ya oğlum Creeper'ın ne işi var ya? Fake atabilir miyim lan Creeper'a? Şöyle döneyim. Bastım kıza. Oğlum yamuk yamuk gidiyor ya. Allah Allah. Yemin ediyorum sinirim bozuldu. Kaç kaç kaç. Creeper'dan kaçtık tamam. Creeper suda patlasa ne olur ya? Patlıyor mu ki suda hatta? Buradan biraz gideyim de. Böyle bir şey olmuyor ya. Yok. Bulunmuyor da. Çık çık çık. Böyle mi kırılıyor? Oğlum nasıl kırılıyor? Ha? Ha, güzel kırılıyormuş. Diyeceğim balta gitti ya. Oğlum balta bitti. Tekneyi kırınca mı oluyor abi? Dur yanlışlıkla şey oldu. Aga. Arkadaşlar bu arada başka video çekmemi istiyorsanız söyleyin. Sesim biraz kısık benim bu aralar. Niye bilmiyorum.
Kim bırak? Aha tamam, burada taş toplayabilirim. Kendime bir taş, neydi o? Taş kılıç değil mi? Taş kılıç yapacağım. Ha, ocak falan olarak. Tamam. Var şunları sen. Bayağı bir toplayak. Bakayım. Bir 60 tane toplasak. Bir 60 tane ne deniliyordu ya? Onu da unuttum. Ver ver ver. Maşallah kenarlar hep taş. Bu dağlıklar genellikle taş oluyor neyse bilmiyorum. Taş, kömür falan, demir. Demir de taş baltayla kırılıyordu herhalde. Aa, burası güzel bak. Burada taş da toplayabilirim. Maden de açabilirim. Şu solda bakayım. Aynen. Ben buraya yapacağım. Şuraları bir kırayım. Şuraları kırayım da. Dur. Şunu bir gitsin. Ölün. Onu tek yediler lan. Tek değil de iki yiyorlar. Tek değil de iki yiyorlar ya. Sesim yok. Bakayım kömür kırılıyor mu tahta kazmayla? Aha bir tane daha buldum. Veriyor mu? Veriyor. Güzel. Aha bir tane daha. Dur şunu kırayım da. Çıkarken. Lan! Oğlum, 30 tane kömür çıkmasın lan. Allah bu böyle götürecek bizi. Ben evimi yapayım. Yoksa sıkıntı olacak. Şimdi burada şunu şey yapayım. Odunu çevireyim. Meşe odun oldu. Ne oldu? Anlayamadım ne oldu. Neyse. Meşe kalas yapıyorum. Tamam. Bakayım başka bir şey. Aa bu ne? Piramit mi? Yok, kum taşı. Bakayım sopayla kıracağım ya. Diğerlerinin canı azalıyor. Sopanın azalmıyor. Güzel bir ev yaparım. 3 blok falan idarelik ev yapmayacağım. Çok yanlış yere yaptım. Oğlum evin tam ortasından başladım. Yok böyle bir şey. O değil de çatıyı nasıl yapıyoruz ya? Şekilli yapmak istiyorum da. Neyse düz yapalım. Belki bunu 2-3 kata çıkarabilirim. Tam denizin kıyısında güzel bir yer olacak. Ama inşallah yeter oğlum bu arada. Böyle bir çıkıntı yapasım geliyor bazen. Bakayım. Güzel. Şuradan biraz uzatalım. Gel.
Ya aga şu yamuk koyma gerçekten çok sıkıntı. Hele camı koydunuz mu geri dönüş yok. Kırıyorsunuz cam geri gelmiyor. Çok mu uzadı ya bura? Lan aga bak. Hay elsizliğime ya. Git. Ben size gelmeyin demiyorum mu? Geliyorsan öleceksin bak. Evin içine giriyor. Ya gece oluyor sıkıntı. Bu kadar mı? Yok 28'lik var. Az. Gerçi harbi diyorum az. Odunlar farklı, çaktırmayın. Oldu mu? Ben niye oraya bir blok daha koydum? Neyse böyle yapayım. Şimdi şöyle uzatsak olmayacak. Şey yetmeyecek, onu anladım. Böyle zıplayak. Tamam. Böyle bak. Şimdi böyle değil mi? Sonra da kapı mı koysak ya? Yoksa yandan uzatsak mı? Yandan uzatsak. Bir şey değil mi? Evin dekorası güzel oldu. Sonra tablo falan yaparız. Ha, gece olmadı, güzel. Güzel. Yemek yiyebiliyor musun? Niye yemiyorum? Aç değilim herhalde. Ah, hasar yedim. Yemek yemem lazım değil mi? Burada kaskım var değil mi benim? Onu nereden bakıyoruz? Bu ne? Bak. Aha buldum. Aynen. Deri şeyim var. Ne yapsam ne yapsam ne yapsam. Oğlum çok o değil de ağaç yok ya. Şu ağaç fidanlarını nereden veriyorlar bize? Buraya ağaç ekeceğim. El yapımı ağaç yapacağım buraya. Aa at at. At benim olabiliyor. At benim olabiliyor. Dur gel. Gel gel. Gel gel. Gel bakayım. Ya benim istediğim yere gitmez değil mi bu? Hayırdır lan sen? Hayırdır oğlum sen? Bunu öldürünce ne veriyor? Geber. Geber. Öl lan. Oğlum ölümsüz bir şey çıktı ha. Ya İlla kılıç mı çekeceğim ya? Oğlum ölmüyor lan. Aha. Ne verdi? Ne verdi? Deri verdi. Oğlum öldürsem öldürmesem kararsız kaldım diye. Kıralım odunları da.
Macera arayayım desem şimdi Herobrine çıkar falan. Ne oldu lan? Ya balta gitti. Bunu meşe odununa dönüştüreceğiz değil mi? Aynen. Şimdi sonra bunu ne yapıyorduk? Meşe kalas yapıyorduk. Niye basmıyor? Ya oğlum takır takır basınca. Neyse şu odunları da koyalım da. Şu meşe kütüğünü ne yapıyoruz? Bir tane daha yapıyoruz. Tamam yapalım. Aa atlar gelmiş. Aa, merhabalar. Merhabalar. Selamünaleyküm. Lan vurdum yanlışlıkla, dur. Tekme atar şimdi. Güzel. Güzel. Tamam. Öyle olsun. Kanka ev değişik oldu ama düşmeseydi. Aha karpuz sonunda yemek. Lan oğlum tek de doyurdu lan. Hayır düşmeyeyim ya. Tamam. Buraya da koydum mu? Şuraya da koyak. Bir tane fazla mı gelecek? Yok. Bir tane az geldi. Evet, şu an bu kadar. Azıcık taş kırayım. De sonra aynen bak tam şu. Aa, bunun adı ne? Bunun adı ne? Bakır değil mi? Ne yapıyor bu bakırla? Çok güzel şeyler yapılıyor herhalde. Dur dur, dürbün falan yapılıyordu onunla. Alacağım onu. Bilmiyorum dürbün yapılıyor mu acaba, yapılmıyor. Aga kırılıyor mu? Bu arada tahta kazmayla. Bakayım kırılmıyor kırılmıyor. Dur zorlamaya gerek yok. Kaç tane taşımız var ya bizim? Aha buldum. 22 tane. Güzel. Şimdi bunları ne yapak? Ne yapak? Ev nerede? Ev nerede? Oğlum evimi kaybettim lan. Evi kaybettim. Evi kaybettim. Oyun kastı. Ne oluyor lan? Aha gördüm. Oğlum ödüm koptu. Koptu. Evi kaybettim diye. Yemek. Bu ne tohumu ya? Herhalde saman tohumu oldu. Dur. Onu şey yaparız. Şuraya koyayım da eşyaları böyle yatağa falan.
Bakayım bakayım bakayım. Oğlum nasıl? Yok mu bende ondan? Dur. Tamam. Bak buraya mı koysam? Bak, buraya yatak. Değişmez benim için. Yatak kaç blok? 2 olması lazım. Aynen, güzel. O zaman buraya bundan koyalım. Tamam. Şimdi taş kılıç yapmak istiyorum. Taş kılıç. Niye olmuyor? Taş kılıçımı yaptım. Güzel. Şimdi bir de bundan yapayım. Neyse arkadaşlar, bugünlük bu kadar. Hadi görüşürüz. Kendinize